Evet, dördüncü balığı da hayırlısına yakaladık ama bu daha diri. Şöyle yavaş yavaş yaklaşalım bakalım. Kuzunun yanına yaklaşalım şöyle. Bu geçenkinden daha diri. Şeyi hep yutmuş. Sahte balığı komple yutmuş. Ağzının içinde bakalım nasıl çıkaracağız. Pense de getirmedik ama. Çomana momana çıkaracağız inşallah. Bu dört. Dördüncü balık bu. Allah daha büyüğüne nasip etsin inşallah. Hayırlısıyla. Neyse bakalım şöyle çıkaralım. İkinci atışta geldi. Birinci atış boş geldi. İkinci atışta şaptak yakaladı. İyisin ki çıkardık bari. En azından bir şöyle böyle 60-70 santim var. Hayırlısı Allah'tan. Allah daha iyisini nasip eylesin inşallah. Şöyle biraz kaldırabilirsek kaldırırız ama oltanın ucu kırılır diye pek kaldıramıyoruz. Evet, kamerayı kapatacağız. 1, 2, 3 karışa yakın. Benim çizmelerden şöyle böyle iki çizmeden fazla gibi, büyük gibi. Hadi rastgele bakalım.